Merhaba sevgili gençler. Kimya Dersleri kanalımıza hoş geldiniz. TYT hazırlık çalışması için hazırladığımız videoların 5.si ile karşınızdayız. Aşağıdakilerden hangisi bir sembol veya formülle gösterilemez diyor sorumuzda. Şimdi sembol ve formülle gösterilenler nelerdi? Öncelikle onu düşünelim. Sembolle gösterilenler elementler, formül ile gösterilenler ise bileşiklerdi. O halde cevap şıklarında aradığımız bir element ya da bileşik dışında bir madde olacak. Şimdi ilk A şıkkımıza bakalım. Bakır diyor. Bakır bir elementtir ve sembolü Cu'dur. Zaç yağı dediği ise H2SO4 olarak yazarız. Bu ise bir bileşiktir. Oksijen yine elementtir. Sembol ile gösterilir. Yemek tuzu, halk arasında yemek tuzu olarak bilinen NaCl yani sodyum klorür bir bileşiktir. O halde formülle gösterilir. Çelik ise demir ve karbondan oluşmuş bir alaşımdır. Bunların formülü ya da sembolü yoktur. O halde doğru cevabımız E şıkkı olan çelik olacaktır. Evet, devam edelim ikinci sorumuzla. Sorumuz şöyle. X, Y ve Z atomlarımız var. Bu atomlarımızın birinci iyonlaşma enerjilerinin karşılaştırılması istenmiş bizden. Öncelikle ben atomlarımın periyodik sistemde hangi grupta ve hangi periyotta yer aldıklarını bulmam gerekiyor ki ona göre de iyonlaşma enerjilerini karşılaştırayım. Bakalım X atomumuzun atom numarası 13. Nasıl yazıyorduk? 2, 8, 3 şeklinde. O halde X atomum 1, 2, 3, demek ki 3. periyot. Son yörüngesindeki elektron sayısı da bize grubu veriyordu. Değerlik elektronuydu. O halde 3. periyot 3A grubu elementidir derim X için. Y'ye baktığımızda 12 diyor. 2, 8, 2. 3. periyot 2A grubu elementidir. Z ise atom numarası 15, 2, 8, 5. 3. periyot 5A grubu elementidir. Şimdi bunları kendimce mini bir periyodik cetvel yapıp orada yazacağım. Hangi grup ve periyotta olduklarına bakacağım. Baktığımda tek periyodum var aslında. Diğerine gerek yok. 3. periyot yani tek satırım olacak. 2A grubum var. 3A ve 5A grubum var. 3A'da olan X, 2A'da olan Y ve 5A'da olan Z'dir. Şimdi bunları yazdığıma göre diyorum ki iyonlaşma enerjisi periyodik cetvelde soldan sağa doğru artardı. Yukarıdan aşağı azalırdı. Ama ben grup içerisinde araştırma yapacağım için iyonlaşma enerjisi sadece bu yeterli. O halde Buna göre ne olacak? Z büyüktür X'ten, o da büyüktür Y'den. Ancak burada görmem gereken en önemli şey nedir? 2A ve 3A grupları. Şimdi periyodik sistemde iyonlaşma enerjisini biz yazarken 1A küçüktür 3A, o da küçüktür 2A, 4A, 6A, 5A, 7A ve 8A şeklinde sıralıyorduk. Neden? 3 aşağı 5 yukarı kuralımız vardı. Yani 3 aşağıya geliyordu, 5 yukarıya gidiyordu. Bunun nedeni ise 3A ve 2A grubunda bulunan elementlerin kararlılık durumundan dolayı iyonlaşma enerjileri arasında 3A küçüktür 2A. Aynı durum 5A ve 6A için de geçerliydi. O halde 6A küçüktür 5A ifademiz vardı. O halde bunları göz önüne alarak ne diyeceğiz? X küçüktür kimden? Y'den, o da küçüktür Z'den. Cevap şıklarıma baktığımda büyükten küçüğe istemiş. O zaman Z büyüktür Y'den, o da büyüktür X'ten olacak. Baktığımda A şıkkımın doğru yanıtı olduğunu görüyorum. Evet, üçüncü sorumuza geçelim. Sorumuz şöyle. Sodyum ve potasyum, kükürt ve flor atomlarımız verilmiş, metal ametal sınıflandırılması yapılmış. Yukarıdaki elementler arasında oluşan etkileşimlerden hangisi yanlış verilmiştir deniyor bize. Sodyum metaldir. Flor ametal. Metal ametal atomları arasında iyonik bağ oluşuyordu. O halde A şıkkım doğrudur. Kükürt ametal, flor ametal, iki ametal atomu arasında kovalent bağ oluşur. Doğrudur. Sodyum metal, potasyum metal, iki metal atomu arasında metalik bağ oluşuyordu. İyon denizinden hatırlayalım. Doğrudur. Potasyum ve flor. Potasyum nedir? Metal. Flor ametal. O halde metal ametal atomları arasında iyonik bağ oluşması gerekirken kovalent demiş bize. Yanlışı bulduk ama E şıkkına da bakalım. Potasyum metal, kükürt ametal, metal ametal iyonik doğrudur. Yanlış olan şıkkımız o halde burada nedir? D şıkkımızdır. Evet, dördüncü sorumuza geçelim. Sorumuz şöyle. A ve B arasında oluşan A2B bileşiğinde kütlece birleşme oranı MA bölü MB 4 bölü 6'dır. Buna göre A ve B'den eşit kütlelerde alınarak 4 gram A2B elde edildiğine göre hangi elementten kaç gram artar diyor bize. Şimdi A ile B reaksiyona girerek A2B'yi oluşturmuşlar. Kütlece birleşme oranları ne? A'dan 4, B'den 6 gram olarak yazabilirim. Kütlenin korunumu kanununa göre ise A'dan 4 gram, B'den 6 gram aldığımda A2B'den 10 gram oluşur. Şimdi ben ne istiyorum? Bunların her ikisinden de eşit kütlelerde alacağım ve sonuçta 4 gram A2B oluşturacağım.
Baktığımda yani bu oran sabit, bu oran değişmeyecek. O halde 10 gram bileşik oluşturmak için, bakın 10 gram A2B oluşturmak için ne kadar B'ye ihtiyacım var benim? 6 gram B'ye ihtiyacım var. Ben ne kadar oluşturmak istiyorum? 4 gram. O halde ne kadar B lazım bana? 4 çarpı 6 24 bölü 10'dan demek ki 2.4 gram B'ye ihtiyacım varmış. Aynı şeyi A için de uygulayacağım. 10 gram A2B bileşiğinde oluşturmak için daha doğrusu 4 gram A'ya ihtiyacım varsa benim, acaba 4 gram bileşik oluşturmak için ne kadar A'ya ihtiyacım vardır diyorum. 4 çarpı 4 16, 16 bölü 10'dan 1.6 gram A'ya ihtiyacım vardır. Şimdi soruda ne demiş? Her ikisinden de eşit kütlelerde alınıyor demiş. O halde ne yapmam lazım? Fazla olana göre almam lazım değil mi? Az olana göre alırsam elimde yeterli madde olmaz bileşiği oluşturmam için. Demek ki ben başlangıçta her ikisinden 2.4 gram alırım başlangıçta. Reaksiyon anında ise ne olacak o zaman? Bakalım B 2.4 gram harcanıyor. B'nin tamamı harcanacak. A'dan ise 1.6 gram harcanacaktır. O halde ne olacak? 2.4 eksi 1.6'dan 0.8 sonuç diyelim. 0.8 gram A artar. B'nin tamamı tükenir. 1.6 artı 2.4'ten ise 4 gram da A2B bileşiğim oluşur derim. Benden ne istemiş? Hangi elementten kaç gram artar? Kim arttı? A. Ne kadar? 0.8 gram. Bakıyorum cevap şıklarıma. E şıkkının doğru olduğunu görüyorum. Evet, 5. sorumuzla devam edelim. Sorumuz çözeltilerle ilgili. Bize diyor ki çözeltilerle ilgili yukarıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Çözeltilerin belirli erime ve donma noktaları vardır. Tuzlu suyun donma noktası 0 santigrat derecenin altındadır. %15'lik tuzlu suyun donma noktası %25'lik tuzlu suya göre daha düşüktür. Çözücü miktarları aynı olmak kaydıyla. Bunlardan hangisi doğru? Şimdi ilk şıkkımıza bakalım. Çözeltinin belirli erime ve donma noktaları vardır diyor. Şimdi çözeltiler saf madde değildir. Saf maddelerin belirli bir erime ve donma noktaları yoktur. Bu nedenle de birinci ifadem yanlıştır. İkiye bakalım. Tuzlu suyun donma noktası 0 santigrat derecenin altındadır. Evet, çok soğuk havalarda bu yolların tuzlanmasının nedeni neydi? Donma noktasını daha aşağı çekmekti değil mi? O halde tuzlu suyun donma noktası 0 santigrat derecenin altındadır. Doğru bir ifadedir.
%15'lik tuzlu su ile %25'lik tuzlu suyu karşılaştıracağız. Şimdi derişimlerine baktığımızda %15'lik tuzlu suyum ve %25'lik tuzlu suyum var. Buna göre hangisi seyreltik, hangisi derişiktir bakalım. O halde %15'lik %25'liğe göre daha seyreltiktir. %25'lik de 15'liğe göre daha derişik bir çözeltidir. Seyreltik çözeltilerde çözünen oranları düşük olduğundan donma noktaları derişik çözeltiye göre daha yüksek olacaktır. Bu durumda bana verdiği ifade de yanlıştır. O halde doğru olan ifadem hangisi? Yalnız 2'dir. Baktığımda B seçeneğimin doğru olduğunu görüyorum. Evet, 6. sorumuz. Bakalım bir asit baz tepkimesi. Bu tepkime ile ilgili yukarıdaki ifadelerden hangileri doğrudur denmiş bize. Bakıyorum. Nitrik asit var ve magnezyum hidroksit var. Nitrik asit, asit, magnezyum hidroksit, baz. Bu iki maddem reaksiyona girdiğinde magnezyum nitrat tuzunu oluşturmuş ve bir su çıkışını görüyorum. O halde bu tepkime bana hemen neyi hatırlatıyor? Bir nötralleşme tepkimesi olduğunu gösteriyor. İlk şıkkım doğrudur diyorum. İkiye baktığımda yer değiştirme tepkimesidir diyor. Evet, nötralleşme tepkimeleri aynı zamanda bir yer değiştirme tepkimeleriydi. Ne oluyordu? Tuz oluşumunda asitten gelen anyon ile bazdan gelen katyon ne yapıyordu? Bir araya gelerek tuzu oluşturuyorlardı. Aynı zamanda bu bir yer değiştirme tepkimesiydi. İkinci ifadem de doğrudur. Üçe baktığımda endotermik tepkimedir diyor. Unutmayalım, nötralleşme tepkimeleri her zaman egzotermik tepkimelerdi. O halde üçüncü ifadem yanlıştır. Bu durumda doğru olan ifadem 1 ve 2 şıkkımın yer aldığı C seçeneğidir. Evet, 7. sorumuza bakalım. Bir grafiğimiz var. Yanda verilen grafik saf maddenin hal değişimini göstermektedir diyor. Buna göre 1, 3 ve 5. bölgelerde madde hangi haldedir? Şöyle grafiği bir yorumlayacak olursak saf bir maddenin grafiği bu. Sıcaklıkla değişim grafiği, hatta şurada zaman olacak, şöyle yazalım. Şimdi ne oluyor? Birinci bölgede sıcaklık yükseliyor. Sıcaklık yükselirken benim birinci bölgede maddem katı haldeydi, değil mi? İkinci bölgede ise ne oluyor? Sıcaklığım sabit kalmış. Bu noktada erime meydana geliyordu. Üçüncü bölgede yine sıcaklık yükselirken maddem sıvı haldedir. Dördüncü bölgede sıcaklığım sabit. Burada ne meydana geliyordu? Buharlaşma meydana geliyordu.
Ve dördüncü bölgemde beşinci bölgemde artık maddem gaz haline geliyordu. Bunun tam tersi de oluyor. Yani gaz halindeki madde dördüncü bölgede buharlaşmanın tersi yoğuşma oluyordu. Şöyle yazalım. Sıvı hale geçiyordu. Bu arada buharlaşma ve yoğuşmanın olduğu aralıkta sıcaklığımız sabit kalıyordu. Hal değişimi meydana geliyordu. Burada sıvı halde maddem ikinci bölgede erime, tam tersi yönde de donma meydana geliyor. Şu yönde de donma olayı meydana geliyordu. Sıvıdan katıya geçişti. Erime ve donmanın olduğu yerde de sıcaklık sabit kalıyordu. Yani sıcaklığın artış eğrilerini gördüğüm yerde maddem katı, sıvı ve gaz halde. O halde bakıyorum cevap şıklarıma. Birinci bölgede katı olması gerekiyor. Burası. Üçüncü bölgemde sıvı olacak. Ve beşinci bölgemde de gaz olacak maddem. O halde doğru cevabım A şıkkıdır diyorum. Evet sevgili gençler, bu videomuzda da 7 soru 7 cevap etkinliğimizi gerçekleştirdik. Bir sonraki videomuza kadar mutlu kalın, sağlıklı kalın. Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.